Nasılsın, hoş geldin. Nereye geçelim? Böyle alın seni. Seni de alın istersen. Burada da.
Ömer abimizin oğlu, kardeşi, abisi Orhan, kendisi hep ticaretle uğraşıyor. Başarılı, Sinop'ta hep başarılı işlere imza atmış bir ailenin oğlu. Bugün başaracağına inandığım çok güzel bir işletme açıyor. Son zamanlarda böyle açtığımız işletmeler hep genç arkadaşlarımız. O ayrı bir mutluluk veriyor. Demek ki artık yavaş yavaş Sinop hem siyasette hem ticarette gençleşmeye başladı. O bizim için de ayrı bir mutluluk. Tabii e, Furkan kardeşim burayı açarken arkasında destek olan gerçek patron Sena kardeşim var. O da burada. Evet. Gerçek patron orada yani. Ona da desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Sinop'umuza kim bir tane çivi çakarsa Allah razı olsun demeyi biliyoruz. Şimdi bu gençlerimizin hepsi ciddi şekilde mücadele veriyorlar. Hem kendilerine hem Sinop'umuza katkı sunuyorlar. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Sinop'umuza bu güzel işletme hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ben geçen gün geldim, yedim, çok beğendim. Siz de mutlaka tercihlerinizi burada yapın diyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Evet, bizler de değerli milletvekilimize çok teşekkür ediyoruz ve yine aramızda bulunan değerli milli futbolcumuz Ümit Karan Beyefendi'ye de birkaç kelam söylemek düşüyor diye düşünüyoruz. Kendisini alkışlarımızla arz ediyoruz.
Tabii konuşmak milletvekilinden sonra her zaman zordur. Ben sporcuyum ama önce herkese hoş geldiniz. Sayın milletvekilimiz hoş geldiniz. Allah utandırmasın. Allah bol kazanç versin. Bu hafta Beşiktaş Fenerbahçe maçını yorumluyormuşum buradan ben. <laughs> Bir duygu. Allah herkes böyle güzel müessese nasip etsin. İnşallah bol kazançlar. Bol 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 bol.
Lazım olur. <laughs>
Sen de Beşiktaşlıymışsın duyduğumuza göre.
Yok canım. Ha, bu ara tabii Metin Oktay'ın e, doğum günü. Allah'tan rahmetle, rahmet, el, <laughs> rahmetle anıyoruz. Metin Oktay büyük futbolcumuz. Gururumuz. Teşekkür ediyorum. Burada olmak benim için şereftir. Teşekkür ediyorum.
Evet, bizler.
Gel. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bol kazançlar.
Evet, tesisimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İşletme sahibimize hayırlı bol kazançlar diliyoruz. Evet, ve açılış adına bugün içeride değerli konuklarımız.
Sonra Büyük İsmail miydi?
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.